Susamış. Elif Masal kendi tabağından mı su veriyorsun?
Evet.
Köpüşe.
Ana, anne.
Köpek.
Ay ay küçücük bir şey.
Allah Allah.
Ay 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 ay.
Diliyle işiyor.
Evet, diliyle içiyor.
Direksiyondan al. Ah, sen burada mıydın? Sen hoş geldin.
Allah Allah. Çok tatlıymış Elif Masal bu.
Evet.
Evet, hadi yakalamaca oynayın. Koy yere. Heh. Hadi koş yakala Elif Masal'ı. Hadi ismini ne koydun? İsmini ne koydun?
Nereye?
Hey.
Buradayım.
Adını ne koydun?
Boncuk.
Boncuk. Ay Boncuk sen çok tatlısın. Oy koşunuyorsun. Koşun.
Pirde mi var onda?
Ne var mı?
Pire.
Pire mi bilmem. Temizlememiz lazım galiba.
Ben onu az önce suyun altına koydum.
Öyle mi? Tamam. Ah Boncuk. Boncuk muydu adı?
Evet.
Boncuk.
Boncuk pire.
Boncuk.
Boncuk pire.
Boncuk pire mi?
Evet.
Boncuk pire diye isim mi olur ya?
Evet olur.
Allah Allah. Boncuk.
Yani Ela.
Boncuk.
Ela koydum adını. Ela. Ela, Ela. Ela. Ela, merdiveni çıkmak istiyorsan çık.
Yine susamış herhalde. Bak geziyor. Evi öğreniyor.
Ne bileyim nereden
Hah.
Ay ben ne yapayım? Annesi nerede? Almıyor mu bunu? Arar şimdi annesi bunu.
Annesi bırakmış onu.
Ah, eve gidiyor.
Ee, e, e, e.
Tamam, tamam. Uyuyor vallahi uyuyor.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş postana, kol boştan danaya, yemesin lahanayı. Ee, uyandı.
Ama sen uyandın. Evet.
Tamam uyusun.
Ee, dandini
Söyle nenni söyle.
dandini dandini dastana, danalar girmiş postana, kol boştan danaya, yemesin lahanayı.
Uyudu. Piş piş yap.
Ah uyuyor. Vallahi uyuyor. Kurban olurum sana ben.